YEŞU on yedinci Bölüm. Yusuf'un büyük oğlu Maneşşe'nin oymağı için kurra çekildi. Gilat ve Başan, Maneşşe'nin ilk oğlu Makir'e verilmişti. Çünkü Gilatlıların atası olan Makir büyük bir savaşçıydı. Maneşşe soyundan gelen öbürleri Aviyezer, Helek, Asriel, Şekem, Hefer ve Şemida oğulları bu kurranın içindeydi. Bunlar boylarına göre Yusuf oğlu Maneşşe'nin erkek çocuklarıydı. Bunlardan Maneşşe oğlu, Makir oğlu, Gilat oğlu, Hefer oğlu, Selofhat'ın erkek çocuğu olmadı, yalnız Mahla, Noa, Hogla, Milka ve Tirsa adında kızları vardı. Bunlar Kâhin Elazar'a, Nun oğlu Yeşu'ya ve önderlere gidip şöyle dediler: Rab, Musa'ya erkek akrabalarımızla birlikte bize de mirastan pay verilmesini buyurdu. Rabbin bu buyruğu üzerine YEŞU amcalarıyla birlikte onlara da mirastan pay verdi. Böylece Maneşşe oymağına Şeria ırmağının doğusundaki Gilat ve Başan bölgelerinden başka on pay verildi. Çünkü Maneşşe'nin kız torunları da erkek torunlarının yanı sıra mirastan pay almışlardı. Gilat bölgesi ise Maneşşe'nin öbür oğullarına verilmişti. Maneşşe sınırı Aşer sınırından Şekem yakınındaki Mikmeta uzanıyor. Buradan güneye kıvrılarak Eyn Tapuah halkının topraklarına varıyordu. Tapuah kentini çevreleyen topraklar Maneşşe'nindi. Ama Maneşşe sınırdaki Tapuah kenti Efraim oğullarına aitti. Sonra sınır Kana Vadisi'ne iniyordu. Vadinin güneyinde Maneşşe kentleri arasında Efraim'e ait kentler de vardı. Maneşşe sınırları vadinin kuzeyi boyunca uzanarak Akdeniz'de son buluyordu. Güneydeki topraklar Efraim'in, kuzeydeki topraklarsa Maneşşe'nindi. Böylece Maneşşe bölgesi Akdeniz'le, kuzeyde Aşer'le ve doğuda İssakar'la sınırlanmıştı. İssakar ve Aşer'e ait topraklardaki Beytşeyan ve köyleri, Yivleyan'la köyleri, Dor yani Dor sırtları halkıyla köyleri, Eyn Dor halkıyla köyleri, Tanak halkıyla köyleri, Megiddo halkıyla köyleri Maneşşe'ye aitti. Ne var ki Maneşşe oğulları bu kentleri tümüyle ele geçiremediler. Çünkü Kenanlılar buralarda yaşamaya kararlıydı. İsrailler güçlenince Kenanlıları sürecek yerde onları angaryasına çalıştırmaya başladılar.
Yusuf oğulları Yeşu'ya gelip, "Mülk olarak bize neden tek kurayla tek pay verdin?" dediler. Çok kalabalığız. Çünkü Rab bizi bugüne dek alabildiğine çoğalttı. YEŞU, o kadar kalabalıksanız ve Efraim'in dağlık bölgesi size dar geliyorsa, Perizlilerin ve Refalıların topraklarındaki ormanlara çıkıp kendinize yer açın diye karşılık verdi. Yusuf oğulları, dağlık bölge bize yetmiyor dediler. Ancak hem Beytşean ve köylerinde hem de Yizreel vadisinde oturanların, ovada yaşayan bütün Kenanlıların demirden savaş arabaları var. YEŞU, Yusuf oğullarına, Efraim ve Manaşşe oymaklarına şöyle dedi. Kalabalıksınız ve çok güçlüsünüz. Tek kuraya kalmayacaksınız. Dağlık bölgede sizin olacak. Orası ormanlıktır. Ama ağaçları kesip açacağınız bütün topraklar sizin olur. Kenanlılar güçlüdür. Demirden savaş arabalarına sahiptirler ama yine de onları sürersiniz.